Cihazımızı sularımızın içine yerleştirmeden önce daha yakından baktığımızda çubuklardan birinin kahverengi demir oksit oranı daha yüksek, diğeri ise alüminyum. Biz cihazımıza elektrik akımı verdiğimizde paslı çubuk artı yüklü ve alüminyum çubuk ise eksi yüklü olur. Eğer ortam iletken yani bol mineralli ise pas parçaları oluşan reaksiyondan dolayı suya karışır. Eğer ortam iletken değilse reaksiyon oluşmaz ve pas parçaları suya karışamaz. Şimdi cihazımıza elektrik veriyoruz. Ve görüyoruz ki iletken olan mineralli suyun içerisinde kararmalar başlıyor. Bu suyun pis oluşundan değil, tamamen iletken oluşundandır. Ters ozmoz sistemi ile arıtma cihazı satan firmalar şöyle diyorlar. Bakın sizin suyunuz ne kadar pis ve biz bunun içindeki pisliği ortaya çıkardık. Ve bizim suyumuz ne kadar temiz. Aslında gerçeğin öyle olmadığını, suyun iletken olduğu için demir oksit iyonlarını suya bıraktığını gördük. Bu su iletken yani bol mineralli, bu su iletken değil, içerisinde mineral yok. Bu su sağlıklı, bu su sağlıksız. Biz bu aldatma taktiğini şöyle ispatlayabiliriz. Kendi sularını iletken hale getirebiliriz. Tekrar yakından bakalım. Bu suyumuzun içerisinde kahverengi partiküller var. Bu partiküller kesinlikle sudan değil, çubuklardan gelir. Şimdi biraz tuz ekleyerek saf suyu iletken hale getirelim. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, sizin de gördüğünüz gibi bu su da aynı rengi almaya başlıyor. Dolayısıyla bu pislikler hiçbir zaman suyun içinde bulunmaz. Reaksiyon sonucu çubuklardan gelir. Maalesef bu kandırma taktiğini kullanarak satış yapıyorlar.